Merhaba arkadaşlar. Burası Ankara Gölbaşı Beynam. Burada çeşitler Chandler, Tozlayıcı Fernor var. Bu ağaçlar zamanında budanmadığı için biraz yaşlanmış, çökmüşüdü. Geçen sene biz bunlara, yani 2024'te sert bir budama yaptık ilkbaharda. Ve bu sene görüldüğü gibi sürgünleri güzelleşmiş. Bu aradakileri yazın yaz budaması yapsaydık öbürleri daha kuvvetli olurdu. Fakat niye yaz budaması yapmadık biz burada? Burası çok soğuk arkadaşlar. Ondan dolayı pişkinleşsin diye yaz budamasını yapmadık ve pişkinleşti. Bugün 8 Mart 2025 ve biz de budamalarını yapıyoruz. Biraz daha sert budayacağım bilerek. Çünkü daha kuvvetli büyüsün ve daha güzel olsun. Eğer Murat Bey kapat.
Bizim değil.
Bu şekilde. Tamam, bırakın. Arkadaşlar, düzgün budamazsanız, iyi bir budama yapmazsanız yaban çeşitler verime yattığı an çöküyor. Bunlarda da doğru düzgün bir verim olmamış zaten. Çünkü ağaçlar tamamen çökmüş durumdaydı. Birazları da aşısızdı. Aşısız olanları da aşıladık biz komple. Ve aşıyı her yere tam bilinmediği için arkadaşlar herkes biraz laf etti buraya. Ağaçlara yazık oldu, emekler gitti diye. Ve daha sonrasını görenler de kendi ağaçlarını aşılatmak, budatmak istiyor arkadaşlar. Bunlar da bir karış sürgün yoktu bizim budadığımızda. Ve budadıktan sonra hepsinden yarımşar birer kilo da meyve aldılar. Şuradan alayım atları da. Ondan sonra zaten çalışalım.
Makasımız Infaka F3020 3.70 boyunda arkadaşlar, teleskop. Burada Bluetooth'lu. Şöyle kesmesi çok zevkli. Onu söyleyeyim. Orada bir tane lider bırakacağım arkadaşlar. Bunu şuradan dışa doğru vereceğim. Şimdi eğer ilk zamanlardan bu tarafa bunu biz kurmuş olsaydık veya budamış olsaydık bura biraz daha güzel olurdu. Fakat budama yapmadığımız için biz tabi istediğin şekli vermek böyle hemen birden kolay olmuyor. Yavaş yavaş. Şunlardan meyve alınsın. Bu şekilde budamamızı şunları da aldıksa tamamlamış olacağız arkadaşlar. Hem meyvesini alalım hem de budamayı eşitleyelim. Şimdi bu tarafı biraz uzun bıraktım. O tarafı sert kestim ki dengelesin. Hepsi. Şurada bir tane daha kalmış, onu da alalım. Budamayı tamamlamış olalım arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.